Yani maalesef haberler kötü. Açıkçası geç kalmışız. Çok geç kalmışız.
N- ne için?
Her şey için, tedavi için. Pardon. Önemli de. Hı. Ne diyordum? Ha, bunları söylemek benim için de kolay değil. Ama hastaların gerçekleri bilmesi gerektiğine inanıyorum. Tedavi için geç kalmışız. Ancak kalan süre içerisinde yaşam kalitesini arttırmak adına destek bir tedavi sürecine girebiliriz. Ayrıca psikolojik destek için de ben psikiyatri servisinde sevk yazacağım.
Ya bir, bir dakika, kafam durdu. Yani kalan süre derken?
Şimdi benzer tablolarda e, bir sene yaşayan vakalar var diyebilirim.
Ya siz ne, ne, ne diyorsunuz şimdi benim be, benim sadece bir, bir sene ömrüm mü kaldı, ne diyorsunuz?
E, tıbben bir süre vermem doğru olmaz.
Ya yani kes, kesin bir şey sö- söylemiyor, söyleyemiyor musun? Yani benim bir sene içinde e, ölüp ölmeyeceğim yani,
Müfit Bey, bakın ben önümdeki bu test sonuçlarına göre konuşuyorum.
ama bir şey söyleyeceğim. Ama ama ben ben kendimi çok çok iyi hissediyorum ki ben. Bir yanlışlık olamaz mı yani? Ya ne bileyim yani bu te, test sonuçları karışmış olamaz mı?
Maalesef. O dediğiniz ancak filmlerde olur.
Ya şu telefonu ya şu telefonu bırakıp şu kayıtlara bir bakar mısınız lütfen? Bak lütfen diyorum, lütfen.
Bakmama gerek yok ki. Hani testlerin karışmasına imkan yok.
Ya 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 ya, ya benim hayatım söz konusu burada ya. Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? Ya nasıl?
Çünkü bu testten o gün sadece bir tane yapıldı. O da sizinki. Yani kiminle nasıl karışsın ki?
Nasıl ya? Nasıl? Her filmin başı, ortası, sonu vardır. Ama hayat bir film değil. Bazen ortası olmuyor. Kız oğlana rastlamıyor, olaylar gelişmiyor. Film daha başlarken bitiyor.